Merhaba arkadaşlar, Kız Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bugünkü tarifim son günlerin favori tatlısı supangle tavuk göğsü, diğer adıyla da kaşık tatlısı olarak bilinir. Yemesi ve yapımı o kadar kolay ki herkes tarafından tercih ediliyor arkadaşlar. Evet, şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle derin bir tencereye 125 gram margarin veya tereyağı ocakta erittikten sonra bir su bardağına yakın unumuzu ilave edelim arkadaşlar. İlave ettiğimiz unu 2-3 dakika kadar ocakta un kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, kavurduğumuz unun üzerine 1 litreye yakın süt, 5 su bardağı süt arkadaşlar. 200 milim klasik su bardağı kullandım arkadaşlar. Evet, yavaşça ekleyip hızlıca karıştıralım topaklanma olmaması için. Evet, karıştırdıktan sonra bir su bardağı küp şeker kullandım. Toz şeker de kullanabilirsiniz. Ben genelde tüm tatlılarımda küp şeker kullanırım. Daha fazla tatlı yaptığı için arkadaşlar. Eğer tatlı sevmiyorsanız toz şeker kullanabilirsiniz. Evet, şimdi muhallebimizi 10 dakika kadar ocakta karıştırarak pişirdikten sonra üzerine bir paket vanilya ekleyip tekrar karıştıralım arkadaşlar. Evet, pürüzsüz bir kıvam elde etmek için bir 2-3 dakika kadar da mikser yardımıyla çırptıktan sonra hem bu işlem soğumasını da sağlıyor arkadaşlar. Hızlıca soğuması önemli muhallebimizin. Muhallebimiz hazır arkadaşlar. Gayet pürüzsüz oldu. Evet, herhangi bir borcama dökebilirsiniz. Öncelikle borcamımızı sudan geçirdikten sonra muhallebimizi ilave ediyoruz. Bu şekilde pürüzsüz bir muhallebi elde etmek için hızlıca çırpmayı gözden kaçırmayın arkadaşlar. Bu şekilde dikkatli bir şekilde dökelim borcama, düz bir katman elde edelim. Üzerine de bir katman geleceğini unutmayalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaklaşık yarım saat kadar buzdolabının alt kısmında bekletebilirsiniz arkadaşlar. Sosumuzu hazırlayana kadar onun beklemesi yeterli olacaktır. Buzdolabına gönderip sosumuzu hazırlayabiliriz arkadaşlar. Sosumuzun malzemeleri 2 su bardağı sütümüz var, 2 yemek kaşığı dolusu unumuz var, 2 yemek kaşığı dolusu nişastamız var, 2 yemek kaşığı dolusu da kakaomuz ve 1 yumurtamız var arkadaşlar. Bunların hepsini karıştırdıktan sonra ocakta yaklaşık 10 dakika kadar, 10-15 dakika kadar kaynatalım arkadaşlar ve sürekli karıştıralım çünkü sosumuz yanabilir içinde kakaolu olduğu için. Evet, bu şekilde hafif karıştırdıktan sonra hemen ocağa alabiliriz arkadaşlar. Yarım su bardağı da küp şeker, tekrar söylüyorum, toz şekerle kullanabilirsiniz. Tüm malzemeleri karıştırıp ocağa alabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Şimdi diğer malzemelerini de ekleyelim. Çok az çay kaşığı kadar margarin ekledim. Tereyağı da ekleyebilirsiniz. Bu parlak olmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Çok daha güzel görünmesini sağlıyor. Mikser yardımıyla margarin eriyene kadar çırpalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde ben bu markanın çikolatasını kullandım. Bitter çikolata kullandım. Damla çikolata da kullanabilirsiniz. Herhangi bir çikolata da kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa veya hiç kullanmaya da bilirsiniz çikolatayı. Sıcak sosa çikolatamızı ekleyip eritelim arkadaşlar. Evet, gayet pürüzsüz bir kıvam görüyorsunuz. Yakından da göstereyim size bu şekilde. Supanglemiz hazır. Tavuk göğsümüz de buzdolabından çıktı arkadaşlar. Üzeri kabuk tuttuğunda bu şekilde soğuduğunu anlayabilirsiniz. Soğumuş demektir. Evet, spatula yardımıyla supanglemizden parça parça muhallebimizin üzerine koyduktan sonra eşit bir şekilde yayalım arkadaşlar. Yayma işleminde hızlı ve dikkatli olmamız çok önemli arkadaşlar. Çünkü ikisi de sıcak olduğu için katmanlar birbirine karışabilir ve bu istediğimiz bir sonuç değil. Hızlıca yayıp düz bir zemin hazırlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhallebimiz ve çikolata sosumuz gayet sıcak. Evet, bu şekilde yaydıktan sonra üzerini kakaoluyla kaplayabiliriz. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar kakao kullandım. Üzerini kaplayacak kadar kullanmanız yeterli veya hiç kullanmayabilirsiniz eğer sevmiyorsanız kakaoyu. Görüntü açısından güzel olduğu için kullandım ben. Yaklaşık 3 saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra servis aşamasına geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle kaşığımızı bir sudan geçirdikten sonra kolay çıkması açısından bu işlemi yaparsanız çok daha kolay çıkar tatlınız. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi katmanları gayet net bir şekilde çıktı arkadaşlar. Efsane bir lezzet gerçekten. Hem bulaşık çıkartmıyor hem servis aşaması çok kolay. Yaptığım tatlı tamamen 8 kişilik arkadaşlar. Ölçülerini arttırıp çok daha fazla yapabilirsiniz. Büyük borcamlarda da yapabilirsiniz. Eğer geceden yaparsanız çok daha iyi dinlenip katmanlarınız net bir şekilde daha çıkacaktır arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kaşık kaşık yiyebilirsiniz. Çok pratik bir tatlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, aşağı yorum yaparsanız da çok sevinirim. Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Tüm malzemeler açıklama kısmında olacak. Hepinize hoşça kalın.